Herkese merhaba dostlar. Çağatay Dener, Filo Güvercinleri kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni bir videoyla beraberiz. Garip kuş bastırmaya aynı şekilde son sürat devam ediyoruz. Bu dünkü bastırdığımız kırmızı sanfur. Şu ispiri kanadı eksik olduğu için içeri geçirmek istiyorum. Geç bakalım ispir. Kırmızı Hollanda'da sen tamam, kara gümüş de gibi kanatları eksik olanlar içeride kalsın arkadaşlar. Sanfur çıksın. Onların çünkü tamamlanması lazım. Patlamasın çıkan kanatlar. Bugün kuşlar aç. Aynı şekilde bayağı aç bıraktım gene. Bugün kimleri bastıralım, kimleri bırakalım. Sarı gülüyle sarı macarı bırakalım. Onlar zaten bayağı bir ötmeye de başlamışlar. Bırakalım dışarıyı görsünler. Sonra da uçmaya başlasınlar yavaş yavaş. Kuşumuz insin. Kuşumuz şu an burada dönüyor. Havalar güzel gidiyorken bütün kuşlarımızı hızlı hızlı bastıralım arkadaşlar. Çünkü yağmurlar başladığı zaman tekrar uzun süre kuş bastıramıyoruz sonra. Gel. Bu kuşlarımızın bu seferki turun içinde ham kuş yok arkadaşlar. Hepsi uçan kuş. Canavar gibi kuşlar. Sağa sola atan falan o tarz pislik yapan kuş yok. Hepsi uçuyorlar. Adam gibi uçup geliyorlar. Sarı macarı bırakacağım. Sarı macar uçsun. Şu göğgümüşü de bırakalım. Göğgümüş hafif kırgın mı? Bana mı öyle geliyor anlamadım. Tutalım kuşu. Gel.
Arkadaşlar sarı macarımız 3 tane oldu ama genel hep toplu kuşun içinde geldiği için sarı macardan yana da bayağı bir şansımız var. Gel. Gel. İnsinler, macarı da bırakalım. 3 tane bırakırız bugün ya, duruma göre. Gel. Yapışkanlarımız epey bir çözüldü arkadaşlar. Bu kuş da kendi kendine kalkıyor, iniyor falan. Kırmızı sanfur. Gel, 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 gel. Gel. Kuş left dönüyor şu an. Resmen damıyı alıyorlar. Bak. Güzel kısaya düşüyorlar ya. Tam yalıyorlar resmen damı valla. Gel, gel, gel. İnseler bırakacağım şu hayvanı da. Hah. Macar'ı da bıraktık. Etrafı görsün.
Kuşlar da açlar zaten baya. Kalktı sarı macar. Şansımıza da arkadaşlar dama hangi saat çıksak bir rüzgar mevzusu oluyor. Şu an sarı macar aynı diğer kuşlar gibi en tepede uçuyorlar. Ayık yani, epey ayık. Ama iner diye düşünüyorum çünkü kuş yerini almış. Çok iyi de ötüyor, biber gibi ötüyor hayvan. Şöyle geçelim şuraya. İnsinler bakalım. Gel. Kuşun içinde şu an. Çözdüğümüz, yapmayın be. Rüzgar arkadaşlar. Bu rüzgar var ya, bu hayvanları deli edecek ya. Yemin ederim. Aşırı rüzgar var. Şu an baksana kuş nereden dönüyor. Damı sıfır dönüyorlar. Ya ayarlamak istediğim sistem buydu aslında bak. Şu an bu sıralar gayet iyi gidiyor. Bak, tam buradan dönmelerini istiyordum. Açken oluyor ya. Kuş tokken vurup gidiyor, şey yapmıyor da açken daha rahat eğitiliyor. Şurada tekten uçan kim? Hollanda. Bu bassın bakalım. Bu bastıktan sonra içeriden başka kuş bırakacağım hemen. Gel.
Kır yapışkana baksana ya. Vallahi ya. Maşallah canavar ya. Evet. Macar. İnmedi. İndi. İndi. İndi arkadaşlar, indi. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Elimdeki Macarların her birinin özelliği başka arkadaşlar. Boy, poz, fizik. Bak bu kuşun da kafası çok şey. Gözler kıpkırmızı bunun da. Kafa yapısı böyle gaga daha kısa. Bir tanesi daha boylu. Her biri bir çeşit. Ya şeye baksanıza, yapışkan, beyaz yapışkan perişan oldu ya. Hayvan bu lefe gelemedi ki. Ölecek ya hayvan, bak bak. Şu opalımız burada. Opal Hollanda tarzında bir kuş. Şimdi sırada yo bu kuş ötüyor bile, baksana ya. Biber gibi ötüyor hayvan ya. Şimdi Mülemanslardan dişi var ama hangisi bilmiyorum. Yani sarılardan bir tanesi dişi tahminim de. Şimdi şöyle yapalım dostlar. 2 dakika videoyu durduralım. Hemen bir tane daha seçelim, bırakalım. Evet dostlar. Şöyle 4 payam. Maşallah elde durmayan bir sarı güllü. Yere bıraktım. Gel. Aç aç. Yeme vursun biraz burada da. Bilsin bari. Şimdi bir kanat çırpmaya hepsi tüyecek. Bakın iyi izleyin. Gel. Şeye çıkartayım onları. Konargaya. Gel. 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 Sarı bir yerde. Gel. Gel.
Burada. Bu kırmızı güllüyü de bırakırım olmadı ya. Biraz keyifsiz. Oo. Ya Allah. Aha. Kalktı. Bakalım ne olacak. İner diye düşünüyorum ya. Arkadaşlar biz görevimizi yapıyoruz yani. Bu kuş bir haftadır dışarıyı görüyor buradan telden. Gel oğlum gel in. İn yorma beni gel. Gel. Hah, bu kadar ya. Biz bu hayvana gösterdik etrafı. Sarı güllü de tamam. Kuş ürkek. Kuş yerinde durmuyor. Ufacık bir şeye pırtıyor direkt. Yeni çözdüğümüz sarı macar indi mi tekrar? Şu an indi. Aç kuş hiçbir yere gitmez. Ha. Kırmızı Hollanda sen de çık dışarı. Çık çık buradan çık çık çık. Şimdi merak ettiğim bir kuş var işlerinde. Göl gümüşü, onu bırakacağım. Yani göl gümüşü bırakma sebebim de şu. Uçacak mı uçmayacak mı onu merak ettiğimden ötürü.
Hafif bir kırgınlık var gibi bir görelim. Bak bak, iki tane şey birbirini ötüyorlar bakın. İkisi de buldu birbirini. Aynı ırk. Diğer göygümüşü de gösterip bırakacaktım ama pırttı arkadaşlar elimden. <laughs> Düştü yere. Sarı macar hep sona kalıyor. En son inen o hep. Şey kaldı. Sarı macarla yeni söktüğümüz opal kaldılar. Yok ya, burada böyle kuş nasıl uçuracağız ben hiç bilmiyorum. Burada kuş kaçırırız bol bol. Aşırı ürkekler. Bak sarıgüllü ayıktı mesela. Hayvan en üstten en üstten uçmaya başladı. Bu kadar ürkekliğe. Bu konuyu yaşayan var mı? Bu şekilde yaşayan varsa arkadaşlar, hareket edemiyoruz damdaya. Kuş hareket ettiğimiz an fırlayıp gidiyor. Varsa yaşayan arkadaşlar, var mı çözümü yazsın bana ya. Bak sarıgüllü indi hayvan. 3 tane garip kuş bıraktık bugün değil mi? Sarı macar, sarı güllü, göygümüş. Bugün de 3 tane olsun arkadaşlar. İnşallah. İçeride neyimiz kaldı? Neyimiz kaldı? Bir bakalım içeride. Şaframız var, ehlez var. Melikeler var. Bayağı bir kuş var ya. Bu videomuz da böyle olsun dostlar. Gördüğünüz gibi.
Herkese video izlediğinden dolayı çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza hala abone olmayan izleyicilerimiz var. Onlardan ricamdır. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Sayımız ne kadar yükselirse o kadar daha iyi şeyler yapacağız. Yani buraları, bu damı tanıyamayacaksınız ileriki zamanda inşallah. Çok uğraşacağız. Ama sizlerle paylaşacağım videolar da izleyicilerimizin yüksek olması lazım ki bir uğraş veriyoruz biz de. Kara sanfura bakın. Balinaya ötüyor. Dostlar çok teşekkür ediyorum herkese. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kısmet olursa bugün de şöyle kuşlarımıza güzel bir banyo vereceğiz. Kuşlar yıkansınlar. Gene fırladılar. Hayır, sakat olacak en son biri. Beğen butonuna tıklamayı unutmayalım arkadaşlar. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarda direkt görüp izleyebilirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum.